Merhabalar, yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi iki yoruma geçmeden önce günlük yorumlarımı takip etmeyi seviyorsanız lütfen bir beğeni ve e, yorumla beni desteklemeyi ihmal etmeyin. E, kanalıma yeni geldiyseniz ve beni takip etmek isterseniz de aşağıdan abone olup bildirim zilini e, açın ki e, videolarımdan e, anında haberdar olabilin. E, kanalıma daha fazla kişinin ulaşmasını isterseniz onlarla da e, videolarımı paylaşabilirsiniz diyorum ve e, hemen yorumuma geçiyorum. Ay Satürn ile altmışlık, Venüs ile kavuşum ve Plüton ile de kare açı yapıyor. E, bu etki altında birkaç saat sadece e, kendinizle baş başa kalmak isteyeceksiniz. E, derin düşüncelere dalabilirsiniz. Ağır ve e, sakin bir hal takınırsınız. En azından birilerini, birileriyle görüşmek gerekirse de e, bu kişilerin ciddi, e, saygıdeğer ve e, üstün nitelikleri olan kişiler olmasını tercih edeceksinizdir. E, böylece ciddi konuları e, konuşabilirsiniz. Aslında e, bu zamanda her ne konu olursa olsun zaten oldukça önemli ve e, ciddi olacaktır sizin için. E, yine de e, bu süreçte e, çok mutlu, neşeli ve sevecen bir enerji de e, yaya, yayabilirsiniz. E, insanlar sizinle olmaktan haz duyacaklardır. E, maddi e, şans getirecek bir e, etki alıyorsunuz. E, fırsatları kaçırmayın diyorum. Ve bazı istediğiniz bazı şeyler e, ummadığınız bir şekilde oluşuverebilir bugün. E, satın almayı düşündüğünüz bir şey e, size hediye olarak gelebilir. E, ancak aynı zamanda meydana gelecek olan bu e, Ay e, Plüton karesi sizin için e, iyi olmayacak, ani e, çıkışlar yapmanıza da neden olabilir. E, bu arada e, karşınızdaki e, kişi yok yere sinirlenebilir ve e, onun tepkisiyle de karşılaşabilirsiniz. E, Venüs yine Plüton ile kare açı yapıyor olacak. E, aşk ya da işte iş hayatınızda büyük bir e, hayal kırıklığı yaşamanız mümkün gözüküyor. E, bugün e, insanlara karşı e, dürüst ve e, anlayışlı e, olmalısınız. Ayrıca e, tutamayacağınız sözleri de e, vermekten kaçının lütfen. E, sevdiğiniz kişiyle üstünlük kurma çabası içerisine girmeyin. E, Ay Boğa burcuna e, geçiş yapıyor olacak. Tembellik eğiliminde e, olabilirsiniz akşam saatlerine doğru. Kilo almak istiyor, istemiyorsanız eğer yediğiniz içtiğiniz şeylere özellikle önümüzdeki iki buçuk gün Dikkat etmenizde fayda var. Kendinizi sevdiğiniz şeyleri yerken, içerken, tembellik ederken buzdolabının önünden ayrılmadan orada beklerken bulabilirsiniz. Aman dikkat diyorum ve sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.